Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Konya Şubesi olarak Konya, Karaman ve Aksaray illerinde faaliyet göstermekteyiz. Mesleki konularımız ile birlikte şehir ve ülke gündemine dair söylediklerimizle yıllardır başarıyla hizmet veren bir şube konumundayız. Şubat ayında gerçekleşmiş olduğumuz kongre süreciyle ben ve arkadaşlarım bu bayrak yarışında hizmet çizgimizi daha ileri taşımayı hedeflemekteyiz. Mesleğimiz çok geniş bir çalışma alanına sahip olup yapılacak her yatırımda meslektaşlarımızı ön saflarda görmemiz mümkündür. Örneğin otoyol, demiryolu, havaalanı ve başka çalışmalarda birçok alanda sahaya ilk çıkan meslek grubuyuz. Meslek disiplinimiz son teknoloji ürünüyle drone, İHA ve GPS teknolojisinin birçok yenilikle en hızlı entegre olan ve çalışmalarında bu teknolojileri kullanan bir meslek grubudur. Konya Teknik Üniversitesi, Necmettin Erbakan Üniversitesi ve Aksaray Üniversitesi'nde Harita Mühendisliği bölümü bulunmaktadır. Gerek özel sektör deneyimi, gerek kamu çalışanları deneyimi olmak üzere, gerekse akademik deneyimle üretim ve temsil kabiliyeti yüksek bir şube konumundayız. Kısaca meslek alanımızla ilgili verdiğim bilgilerin ardından gündemdeki birkaç konuya değinmek istiyorum. Bilindiği üzere ülkemiz ekonomisinin temel taşlarından biri yapı sektörüdür. Yapılaşmanın hızlı olduğu ve yapılaşma koşullarının sonuna kadar kullanıldığı bir coğrafyada yaşamaktayız. Bu sebeple Sayın Çevre ve Şehircilik Bakanımız Murat Kurum Bey'in geçen hafta özellikle dikkat çektiği kaçak yapılaşma konusunda fevkalade özenli olmalıyız. Çünkü barınmak temel bir ihtiyaç olup insan hayatında önemli bir rol almaktadır. Yapı yapma koşulları imar kanunu, imar planları, yönetmelikler, genelgeler ve birçok koruma alanlarındaki özel çıkarılan kanunlarla belirlenmiştir. Belirttiğimiz kanun ve kurallar dışında yapılan her türlü inşai faaliyet kaçak yapıdır. Bu konuda gerek belediyelerimiz gerekse ilgili müdürlüklerimiz son derece titizlikle mücadele etmeye çalışmaktadır. Ancak imar barışı süreci ve sonrasında Covid-19 pandemi salgını ile birlikte özellikle şehirlerin tarımsal alan konumunda bulunan, hatta su koruma alanlarında bile yer alan bazı kesimlerinde kaçak yapılaşmalar olduğu görülmektedir. Kaçak yapılaşma hem ekonomik hem hukuki hem de inanç değerlerimiz açısından bizim için önemlidir. Bu sebeple yukarıda bahsettiğimiz süreçten kaynaklı kaçak yapılaşmanın önüne geçilmesi gerektiğini düşünmekteyiz. Şehir giriş çıkışlarında bağ, bahçe evi ve benzeri kapsamlarda birçok yapının türediği aşikardır. Bu konuda Sayın Bakanımızın dikkat çektiği hususlara gerekli özenin gösterileceğinden şüphemiz yoktur. Pandemi süreci müstakil eve, hobi bahçesi gibi bireyi daha rahat ve huzurlu kılan yapılaşmalara müsait parsel üretimini gerekli kılmıştır. Burada belediyelerimizin üzerine düşen ivedilikle bu yönde parsel üretimini hızlandırarak düzensiz ve kaçak yapılaşmaya mahal vermemektir.
Bu yönde bize ulaşan birçok talep olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Belediyelerimizin birçok alanda başarılı belediyecilik örneği sergilediği, bu konuda da öncülük edeceği inancımız tamdır. Kırsal alanda Büyükşehir Yasasıyla birlikte yürürlüğe girmesiyle birlikte köy olan yerleşim yerleri mahalle kapsamına alınmıştır. Ancak bu yerleşim yerlerinin büyük çoğunluğunda imar planı olmadığından düzenli bir yerleşim ve gelişim alanı belirlemesi yapılmamaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın belirtmiş olduğu yeni dönemde tarım ve hayvancılık faaliyetlerinin önem arz edeceği aşikardır. Bu faaliyetlerin yürütülmesi için önceden köy, şimdi ise mahalle olan yerleşim yerlerimize gerekli imar planlarının yapılarak üretilen yeni imar parsellerinin düzenli yerleşime geçilmesini sağlamak öncelikli olmaktadır. Bahsettiğimiz konularda üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız. Biz biliyoruz ki bu kadim başkent her ne yaparsa en iyisini yapar ve örnek olur. Sayın Cumhurbaşkanımızın belirtmiş olduğu yeni düzeninde ülkemizin en iyi konumda ve yer alabileceğini sağlamak amacıyla her türlü fikir alışverişi, bilgi paylaşımı ve proje üretmeye hazırız. Harita mühendisleri olarak bizler taşın altına elimizi koymaktan çekinmeyeceğiz. Söylediklerimizin takipçisi olacağız. Bundan sonraki süreçte Harita ve Kadastro Mühendisleri Odası Konya Şubesi olarak bizler mesleki konularımızla birlikte şehir ve ülke gündemine dair yapıcı fikirler paylaşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.